Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, hicretin altıncı senesinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında Mekke'ye gidip ümre yaptığını görüyor. Ve hemen ashabını topluyor. Tabii ki Rabbim Tebareke ve Teala ayette tasdik ediyor. Ne diyor Tebareke ve Teala? لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ مُحَلِّقِينَ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Muhakkak ki Allah Resulünün rüyasını tasdik etti. O Resul ki bir gün mutlaka Mekke'ye girecektir ve saçlarını kısaltarak ve tıraş ederek ve siz hiç kimseden korkmayarak giriş yapacaksınız. فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Apaçık bir yol müjdeyi size verdi Rabbim Tebareke ve Teala. Bu ayet indikten sonra hemen Rabbim Tebareke ve Teala Resul'e bildirdi ve Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ey Ömer, ey Osman, harekete geçin. Mekke'ye gidip ümre yapacağız. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Tamam gidelim gitmesine ama bize ambargo yapmışlar ya Resulallah. Bizi bırakmazlar. Sen ne yapacaksın, hazırla. Ve hazırlandılar. Sadece kılıçlarını aldılar. Niye? Kuttu'ut turuk, yani yol kesici olduklarından dolayı yolda sadece kılıçlarını aldılar. Ve uzun bir yolculuktan sonra E, Siyer'de diyor ki yirmi gün boyunca yolda kaldılar sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü dört yüz kilometre yakın ve buraya geldiler. Dedi ki ey Ömer, git Mekke'nin öne gelen müşriklerde ki Allah'ın Resulü dışarıdayız. Biz savaş istemiyoruz. Bize zorluk çıkarmayın. Sadece ömremizi yapıp ve gideceğiz. Ömer dedi ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, giderim gitmesine ama beni dinlemezler ya Resulallah. Neden? Çünkü ben onlardan çok öldürdüm ya Resulallah. Eğer sözümü dinlemezlerse kılıcımı çekerim ve boyunlarını vururum ey Allah'ın Resulü. Ne olur başkasını göndersen. İstişare etti sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Osman'ı münasip gördü. Neden? Çünkü Hazreti Osman Yahudilerden ve ehli kitaptan orada akrabaları vardı. Hep hediye gönderiyordu Osman radıyallahu anh. Ve buraya geldikten sonra Hazreti Osman ve, ve birkaç kişi Mekke'ye gittiler. Dedi ki Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Hudeybiye'de burada geldi ve Bize zorluk çıkarmadan biz burada ömrümüzü yapıp gideceğiz. Dediler ki ya Osman sen baş tacısın ama Muhammed buraya ayak basamaz. Kesinlikle giremez. Tabii ki Hazreti Osman radıyallahu anh gecikti. Hemen burada işte şu cami. Tabii bu restore edilmiş. Vallahu alem burada büyük bir ağaç vardı. Hazreti Ömer bunu kesti, insanlar kulluk etmesinler. Çünkü son zamanlarda çaput bağlıyorlardı, kumaş bağlıyorlardı ve ağaçtan medet umuyorlardı. Bizim orada ağaçtan umdukları gibi. Aynı şekilde burada Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ağacı kesti. Tabii ki bu değil, bu Osmanlı tarafından restore edilmiş ve günümüze kadar böyle geldi. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ashabıyla beraber burada böyle ellerini üst üste koydular ve biat ettiler. Allah Tebareke ve Teala ayeti indirdi. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Allah müminlerden razı oldu. O müminler ki ağaç altında sana biat edenler ve Allah Tebareke ve Teala sizlere apaçık bir yol müjdeledi ey Resulüm. Ayet indikten sonra Allah'ın Resulü ve ashabı ya Resulallah Osman gecikti. Andolsun eğer kılına bir zarar verseler Mekke yerle bir edeceğiz derken Hazreti Osman radıyallahu anh oradan gözüktü ve geldi. Dedi ki ya Resulallah izin vermediler ey Allah'ın Resulü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rivayette kurbanlarını burada keserek ve çekip tam gidecek iken müşrikler ey Muhammed seninle bir anlaşma yapalım geldiler buraya kadar. Ne anlaşması? on yıl boyunca, özetliyorum bu uzun ama özetliyorum sadece. on yıl boyunca savaş olmayacak. Bu bir. İkincisi bizim tarafından sana gelenler eğer gelme, gelecekse biz onları alacağız. Sen onları almayacaksın. Ama senin taraftan gelenleri biz sana vermeyeceğiz. Ashab-ı kiram bakıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bunu kabul edecek? Ama kabul etti. Neden? Çünkü zamana ihtiyacı vardı. Güçsüzdü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bilal, Sümeyye, Habbab bin Erit orada işkence ederken böyle bakıyor onlara. Sabrın ehli Yasir diyordu. Neden müdahale etmiyor? Çünkü gücü yoktu sallallahu aleyhi ve sellem. O açıdan zamana ihtiyacı vardı. Katip kim? Hazreti Ali radıyallahu anh. Ey Ali yaz, yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya Muhammed. Ne demek Bismillahirrahmanirrahim? Biz bunu kabul etmiyoruz. Peki ne yazalım? De ki Bismikellahümme, Bismikellahümme. Aynı şey.
Bunu kabul etti ve yazdı. Min Muhammedin Resulullah. Dur ya Muhammed. Ne demek Muhammedin Resulullah? Biz seni kabul etmiyoruz. Hazreti Ali de e, e, kalem bıraktı. Vallahi ey Allah'ın Resulü, seni yaratan Rabbine yemin olsun, ben bunu silmem ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eliyle böyle işaret ederek kendi mübarek eliyle o yazıyı sildi. Ne yazalım? Yaz Muhammed İbni Abdullah. Aynı şekilde bunu yazdı. Tam bütün anlaşmalar sağlandı. Ebu Cendel adında bir sahabe buraya geldi. Müşrikler tarafından Müslüman olmuş ama işte Efendimiz tarafına geçtiği için dediler ki ya Muhammed, bu Ebu Cendel'i bize vereceksin. E neden verelim? Daha anlaşma sağlanmadı. Sen bu Ebu Cendel'i bize vermezsen bu anlaşma olmayacak. Ebu Cendel bakıyor böyle. Ya Resulallah, beni onlara verirsen beni öldürürler ya Resulallah. Beni onlara verecek misin ey Allah'ın Resulü diyordu Ebu Cendel. Böyle gözlerine bakıyor. Ey Ebu Cendel, sabret Ebu Cendel, sabret Ebu Cendel, kurtuluş yakındır diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ve tabii ki Ebu Cendel'i alıp gittiler. Daha sonra Ebu Cendel başlarına bela oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem buradan ayrılırken işte Fetih Suresi ard arda nazil oldu. İnna fetahna leke fethan mubina liyagfirallahu leke ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhar. Ayetler ard arda inmeye başladı. Daha sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on iki bin kişiyle Mekke'ye kuşattı. Subhanallah, komutan Zübeyir, Zübeyir bin Avvam Mekke'yi kuşattığı zaman ey Kureyş, ey Mekke ehli, bugün baş üstünde baş, taş üzerinde taş kalmayacak. Muhammed'ime ve bize yaptırmış olduğu zulmün mutlaka karşılığını göreceksiniz dediği zaman Ebu Süfyan orada ya Muhammed bak ne diyor. Hemen Allah Resulü onu görevden aldı. Amcasının oğlu yerine yerleştirdi. Çünkü Efendimiz kansız bir şekilde Mekke'yi fethedecekti. Ve daha sonra işte Mekke'yi fethedip ve İslam diyarı gerçekleşti. Rabbim şefaatlerini nail eylesin. Rabbim Tebareke ve Teala bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Allahümme ya azim sultan, ya kadim el ihsan, ya basit el rızık, ya daim el ni'am, ya kesir el hayrat, ya mucib el da'avat, ya Rabbil aradin ve semavat. Allahümme tekabbel umretena ya Rabbil alemin. Allahümme tekabbel umretena ya Rabbil alemin. Ve ruddena ila